Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Ben Ela. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım Barbie'nin böyle bir oyuncağını açacağız arkadaşlarım. Hadi dilerseniz hemen başlayalım. Buradan şu şekilde bir deniz kızı çıkacak arkadaşlarım.
İçimi edelim mi?
Ablacığım ben açayım, beraber gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlarım hemen
Ay.
açamıyorum.
Nereden biliyorsun denizci gideceğimi?
Arkadaşlarım, çok tatlı bir bebişimiz çıktı arkadaşlarım. Bakın. Ay, katalog falan yok mu aşkım ya?
Abi ya bu benim arabilir mi?
Olsun. Arkadaşlarım kataloğu falan yok arkadaşlarım, olsun. Arkadaşlarım böyle bir deniz kızımız çıktı.
Şurada dört de vermiş ha.
Çok güzel ya.
Abi baksana.
Şöyle bir deniz kızımız var arkadaşlarım. Adını ben bunun Sofya koyuyorum. Sofya ve çok güzel bir deniz kızım. Burada da bir şöyle deniz şeyi var arkadaşlarım şöyle.
Gerçi ben de aşağıdım ya.
Arkadaşlarım bugün Barbie'nin böyle bir deniz kızı kutusunu açtık arkadaşlarım. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.